Şimdi sizlerle şöyle bir karşılaştırma yapmayı deneyelim. Örneğin elektrikli araçların geleceğimizi nasıl şekillendirdiğini analiz ederken DeepSeek ve ChatGPT'nin mantık yürütme becerisini nasıl kullandığına bir göz atalım. Acaba hangisi, DeepSeek ya da ChatGPT bu konuda daha derin düşünebiliyor? Bu analiz için iki farklı yapay zekada kapsamlı bir prompt oluşturdum ve promptu test edip nasıl düşündüklerini analiz etmek istiyorum. DeepSeek ya da ChatGPT hangisi daha iyi? İki model de farklı güçlü yanlara sahip. Örneğin DeepSeek teknik detaylara odaklanıyor. Batarya kimyası, şarj maliyetleri, enerji yoğunluğu gibi mühendislik bilgileri ve rakamları sunuyor. Nasıl çalışır sorusuna net cevaplar veriyor. Ama küresel ekonomi ve sosyal etkiler konusunda biraz eksik. Ya ChatGPT küresel ekonomi ve sosyal etkilere daha çok odaklanıyor. Petrol endüstrisinin dönüşümü, Çin'in lityum kontrolü, gelir eşitsizliği gibi analizler yapıyor. Neden önemli sorusunun yanıtını veriyor ancak teknik detaylara yüzeysel yaklaşıyor. Yani teknik bilgi istiyorsanız DeepSeek, toplumsal analiz istiyorsanız ChatGPT. Ama bana kalırsa ikisini birleştirirsek mükemmel bir analiz elde etmiş oluruz.